dört tane pide çıktı ben, benim hamurumdan. E, iki buçuk su bardağı un, bir su bardağı ılık su arkadaşlar, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Hamuru bu şekilde yaklaşık bir saat hamurun kabarmasını bekledim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle hamurumu yaklaşık dört parçaya böleceğim. Şöyle. Her birini şöyle yumak yapacağız. Biraz da un serpelim altına ki yapışmasın. Evet. Yuvarlak yapmaya karar verdim şu an. Bunu lahmacun gibi yapacağım. Hamurumuz çok yumuşak arkadaşlar. Hamurun tarifini vereceğim size. Şöyle açıyoruz küçük bir oklava yardımıyla. Evet arkadaşlar, önceden hazırladığım kıyma sosumu içine koyacağım. Kıyma sosunun içinde kıyma var, iki yüz elli üç yüz gram kadar. Ee, bir adet soğan var. Ee, soğanı rendeledim, domatesi rendeledim. Şimdi karıştırdım. İşte baharatını falan koydum, tuzunu. Şöyle. Şimdi bu şeyin üzerine dökeceğim. Hamurun üstüne dökeceğim böyle. Klasik lahmacun gibi. İçinde yeşil biber de var. Onu da rende ettim. Ondan sonra kırmızı biber var. Onu da rende ettim arkadaşlar. Kıyma sosumun içinde. Kajun baharatı koydum baharat olarak. Tuzumuzu tabii ki ekledik. Ondan sonra kıymam çift çekilmiş kıyma. Şöyle yayıyoruz arkadaşlar kıyma sosumuzu. Her yere eşit bir şekilde yaymaya çalışıyoruz. Şöyle hafif hafif kenarlardan kapatacağım arkadaşlar. Şöyle. Ben kenarları kuru kalmasın diye kapatıyorum yani. Artık o kişiye göre değişir. İsterseniz kapatmazsınız. Biraz kuru seviyorsanız, ben kuru sevmiyorum. Arkadaşlar diğer pidemi de yaptım. Şimdi böyle kenarlarına yumurta sarısı sürüyoruz. Güzel kızarması için. Şöyle ben böyle yuvarlak yapmayı tercih ettim. İnce uzun da yapabilirsiniz tabii, tercihinize bağlı sizin.
Tamam. Şimdi kalanları da diğer ikisi için saklıyorum. Ve bunları fırına koyuyoruz. Fırına giriyoruz arkadaşlar. Ups, bakalım. Piştikten sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yaklaşık on beş dakikada bizim pidemiz pişti sanırım. Evet, bakın pişmiş pidemiz. Kapatıyoruz. Biz max ayarda pişirdik. iki yüz altmış derecede pişirebilirsiniz. Şöyle elim yanmasın. Bakın. Arkadaşlar, hazır sunuma pidemiz. Gördüğünüz gibi ben böyle bir dereotu limonla süsledim. Afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.